Fenerbahçe Beko beklenildiği üzere EuroLeague Final Four'unda Yunan rakibi Panathinaikos'u seksen iki yetmiş altı yenerek finale çıktı. Beklenilmeyen şey ise Devon Hall'un içinden çıkan Michael Jordan'dı. Fenerbahçe gardı maçı on sekiz sayı ve on sekiz verimlilik puanıyla bitirdi. Ama bu istatistiklerden daha önemlisi son çeyrekte attığı sayılar takımın özgüvenini korudu ve maçta hiç geriye düşmeyen Fenerbahçe son dakikalarda bu olayı değiştirmedi. Ayrıca Guduric ve Nigel Hayes gibi isimlerin sessiz olduğu bu maçta bu kesinlikle ilaç gibi geldi. N B A oyuncusu C J McCollum'un abisi Fenerbahçe oyuncusu Errick McCollum da son çeyrekte attığı çok kritik bir üçlükte takımının yanındaydı. Panathinaikos Başkanı Dimitris Giannakopoulos, Hürriyet'in haberine göre karşılaşmanın devre arasında önce sarı lacivertli oyuncularla ardından da hakem yönetimine tepki gösterdi. Fenerbahçe koçu Jasikevicius ise üst üste beşinci Final Four'una çıktı Barcelona'yla ve şimdi de Fener'le. En son iki bin yirmi birde finale çıkmıştı ama Anadolu Efes'e yeterli olamamıştı. Ayrıca bu galibiyetle Fenerbahçe koçu Ergin Ataman'ın kariyerinde karşılaştıkları altıncı maçta ilk defa yendi. Ergin Ataman da son senelerin Final Four deyince aklımıza ilk gelen ismiydi. Bu sene kaçırdı. Cedi Osman da yirmi iki sayı altı reboundluk performansıyla Türkiye milli takımı için hepimizi umutlandırdı. Fenerbahçe finalde başarılar.